Aranın ardından yine beraberiz Spor Ajansı'nda Trabzonspor Galatasaray maçını konuşuyorduk. Muhtemel on birlerle birlikte kadroları değerlendiriyorduk. Bir yandan da transferde de iki takımda sıcak gelişmeler olduğunu söylemiştik. Biraz da e, onları konuşarak devam edeceğiz yine bu maçı değerlendirmeye. Nevzat Dindar, merak ediyor Galatasaraylılar e, Icardi konusunu, onun dışında başka yine iddialar var, isimler var. Şöyle bir günceller misin transferde Galatasaray gündemini bize?
Ya transferde çok ciddi çalışmalar var. Yani tabii ki Galatasaray taraftan otomatikman merak ettiği isim Icardi. Şimdi Icardi ile alakalı e, açıkçası birçok şey yazılıp çiziliyor. Ama en son bilgi zaten dün menajeri e, Wanda Nara'nın yaptığı açıklama Sevilla ya da Galatasaray'dan bahsetti. Şimdi bu iki takımdan birisi e, olacak muhtemelen oyuncunun adresi ama ben Galatasaray'ın şansının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Sonuçta oyuncunun menajeri ve eşi İstanbul'a geldi. Buradan gayet mutlu, mesut ayrıldı e, ve Galatasaray'la anlaştı. Yani biz bize problem yok. Paris tarafının çözülürse, çünkü Paris Saint-Germain'in bir oyuncuyla alakalı bir bonservis beklentisi var. Bir bonservis beklentisi olduğu için e, açıkçası öncelikle o yapılacak teklifleri değerlendirecek. Önce bir Manchester United konusu geçti. Manchester United olmayınca e, şimdi Sevilla'nın oyuncuyla ilgilendiği söyleniyor ama ben orada da e, Galatasaray'ın şansı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Paris Saint-Germain'in istediği bonservis Sevilla, yani o pazarlıklarda da böyle tam işler e, çok da en azından Paris'in istediği gibi gitmiyor. Bu da oyuncunun kiralanması konusunu gündeme getiriyor. Kiralanma noktasında da Galatasaray e, en bu anlamda şanslı kulüp diyebiliriz. Avantajlı kulüp diyebiliriz. Galatasaray'ın vereceği bir oran var, bir bütçe var. Ve bu bütçe çerçevesinde de e, Galatasaray yıllık işte yüzde otuz, yüzde kırk neyse işte bu üç, üç buçuk milyon euro bandında olacak ki oyuncunun sekiz küsur milyon e, Paris Saint-Germain'de kazandığı bir rakam var. E, ben Galatasaray'ın açıkçası bu transferde e, şanslı olduğunu düşünüyorum. Şundan dolayı bir de şimdi çıtayı bu kadar yükseğe koyup bu kadar üst seviyede beklenti yaratıp sonuçta bu transferin gerçekleşmemesi halinde çok büyük bir hayal kırıklığı olacak değil mi? Yani bunu herhalde Galatasaray'ı yönetenler, başkan ve diğer işte ne bileyim yetkili isimler, Erden Timur, bunu herhalde hesaba katıyorlardır. Yani bu kadar biz Icardi konusu gündeme geldi. Yani dış basında sürekli olarak İtalyan basında, işte Fransız basında oyuncu Galatasaray'la ilişkilendiriliyor. Ee, ya transfer olmazsa gidip e, herhalde üçüncü sınıf bir oyuncu getirerek işte o Icardi olmadı bunu getirdik anlatamazsınız yani. Bunu taraftara anlatmak, izah etmek de kolay değil.
Evet.
Dolayısıyla Galatasaray açısından e, Ben e, Icardi konusunun tabii ki bir Eylül burada kritik tarih. bir Eylül'e kadar oyuncu gidip yüksek bir bonservis verilir, alınır. Oyuncu e, mutlu olacağı, en azından hayır diyemeyeceği bir teklif alır. Ona bir şey diyemeyiz. Ama şu anki görüntü tabii ki Paris'in bunu bir Eylül'e kadar bekleme opsiyonu olacak. E, o bir Eylül'e kadar Paris Saint-Germain oyuncu satamadığı vakit Galatasaray'ın eli güçlenecek. Belki tahmin ettiğinden daha iyi şartlarda oyuncuyu getirecek.
Peki Icardi bildiğimiz bir isim.
Icardi konusu bu.
Peki böyle daha başka yeni isimler var mı?
Valla vardı işte Southampton'da oynayan Nathan Redmond Galatasaray'ın teklif götürdüğü isimlerden bir tanesi.
Kanat transferi bekleniyor.
Ee, yani sonuçta dünkü gelişme bu. Ben, ben, ben bu ismi dün ortaya attım. Herkes bir haftadır gündemdeydi, şimdi değil diyorlar. <laughs> Bir haftadır gündemde olsa niye yazmadın, çizmedin? Yani oyuncu herhalde ilk dün çıktı yani. Yeni bir gelişme, sıcak gelişme. Ben oyuncuyu biraz inceledim. Southampton'da oynayan İngiliz oyuncu yirmi sekiz yaşında Nathan Redmond.
Nathan Redmond, evet.
Ee, bu ligde çok iş yapabilecek bir oyuncu. Yani oyuncu için konuşulan bonservisler falan yani hakikaten çok iyi seviyede bir oyuncu. Ama tabii Southampton'da geçen sezon oynadığı maç sayısı yirmi maç, on birde çıkmış, yirmi yedi total maçı var. Ee, sonuçta değerlendireceksiniz yani olur ya da olmaz ama gelecek sezon kontratı bitiyor. Yani burada Galatasaray Kulübü elbette birçok alternatif var. Yani bugün Hazard'la da bir şekilde olabiliyor mu diye bakıyorsun. Hazard'ı getirebilirsen Hazard'ı zaten transfer edersin. O işler o kadar kolay değil. Ama hani isim olarak, yeni bir isim olarak Southampton forması giyen Redmond'un e, Galatasaray'ın ilgilenmeyi bırak hani e, teklif götürdüğü oyunculardan bir tanesi. Yeni bir gelişme tabii. Amin Harit dosyası da yeniden açıldı bu arada. on numara pozisyon için Galatasaray taraftarı böyle sürekli bir Evander beklentisi içerisinde. Harit konusunda da e, ben açıkçası e, Galatasaray'ın Galatasaray'ın yeniden bir nabız yoklayacağını düşünüyorum.
O da uzun zamandır bekleniyor, konuşuluyor.
Ee, yani bu konu olur ya da olmaz. Harit'le alakalı biliyorsun yani yaz döneminde sürekli olarak e, Evander'le beraber adı ofansif anlamda on numara pozisyonu için geçen oyunculardan bir tanesiydi.
Evet, Evander mi Harit mi diye konuşuldu.
Ha, olur ya da olmaz. Yani transfer süreci çok dinamik bir süreç, değişken bir süreç. Her an değişiklikler olabiliyor. Bunun dışında sol bek konusunda işte e, Toure ile alakalı Galatasaray'ın Milan'da forma giyen Toure ile alakalı bir girişimi, resmi teması olmuştu. Sonra Reguilon orta, ismi ortaya atıldı. Reguilon'a da benim bildiğim Lazio'ya imza atacaktı ama herhalde Atletico Madrid'e gidecekmiş.
Gitti.
Atletico Madrid'e imza attı.
Bitti gibi.
E, dolayısıyla hani orada belki Toure ön plana yeniden çıkabilir. Onu söyleyebiliriz. E, isim anlamında bunları e, hani Cengiz belki konuşulabilir üzerinde. Sonuçta Galatasaray'ın yerli kalitesini arttırmak gibi bir problemi var. Ee, burada da otomatikman akla gelen oyunculardan bir tanesi de Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'le alakalı da şunu söyleyelim.
Ben bu transferin e, oyuncuyla kulüp ve Tudor arasındaki denklem içerisinde Galatasaray'ın istediği ortam oluşursa, ki o oluşacak gibi gözüküyor, o problem çözülemeyecek gibi sanki. Bu da Galatasaray'ın lehine olur. Galata, e, Cengiz Marsilya'dan çıkarsa gideceği yer de Galatasaray olur.
Cengiz Marsilya'dan çıkarsa gideceği yer Galatasaray olur diyorsun.
Tabii.
Peki e, Nevzat Dindar'ın verdiği isimler ve söylediklerine yorumlarını ne merak ediyorum.
Aynen öyle.
E, yine sonrasında e, hem Trabzonspor'daki transferleri hem de maçı konuşacağız. Buyurunuz.
Şimdi bir Eylül kritik nokta orada. Avrupa'da transfer dönemi bitecek ve Türkiye'de bir hafta daha süre tanınıyor son yıllarda.
Evet.
Bu bizim için kritik bir dönem. Çünkü e, çok fazla bonservis vermeden takımlardan oyuncu koparma imkanınız var. Icardi de bunlardan biri. E, Paris Saint-Germain bonservis istiyor. Sevilla'yla pazarlıklar sürüyor ama oldu da e, Sevilla'ya gidemedi. Wanda Nara Galatasaray'ı cebine koymuş durumda Galatasaray'daki teklifi ve bir Eylül'de bir Eylül'e kadar Avrupa'dan istediğini bulamazsa Paris Saint-Germain takımda asla düşünmüyor. Çünkü Icardi'yi e, zaten orada başka krizleri yaşıyorlar içeride. Bir de Icardi ile uğraşmak istemiyorlar. Fransız basınına göre Galatasaray iyi bir opsiyon olur. Burada e, bir Eylül kritik nokta. E, diğer tarafta Nevzat'ın verdiği e, Southampton'ın Redford için, Redmond için burada gelmesi halinde bu sefer Kerem kesik yiyebilir ve e, yani ilk
Redmond.
Forma rekabeti olacak yani.
on bir ama yerli durumunu da düşünelim burada çünkü başka denklemlerin değişmesi gerekir. Orta sahayı bu sefer Berkan'a, Emre Akbaba'ya şans doğar. Orada farklı rotasyonlarda denenebilir. Çünkü öyle çok da kulübede tutabileceğiniz bir isim değil. Geldiğinde gerçekten kanatta size bir ikinci forvet gibi Kerem'in sağlayamadığı o golcülük özelliğini bu sene için söylüyorum, takıma enjekte edebilir. E diğer tarafta sol kanat için, sol bek için arayışlar var. E, Van Aanholt'tan Okan Hoca çok memnun değil. Burada Milanlı oyuncu Bolde, Boldetori için de girişimler var. Burada tabii tekrar altını çizelim. Bu hafta içinde işler biraz ayyuka çıkacak.
Evet, Trabzonspor'da da transferler var. E, onları da konuşalım isterseniz. Uzun zamandır istediği bir oyuncuydu Umut Bozok.
Hı hı. Evet.
O transferde de mutlu sona ulaştı. Tabii e, Umut Bozok geçen sezonun gol kralı olduğu için hani daha çok izler miyiz diye düşünüyoruz ama kadroya bakınca Trabzonspor'da nasıl konumlanacak?
Evet.
E, ama yerli forvet de lazımdı e, bu e, durumda, bu tabloda. Nasıl yorumluyorsun transferi?
Elinizde bir Cornelius var ve çok farklı profilde bir oyuncu daha alıyorsunuz. Bence hem de yerli olması nedeniyle çok mantıklı ve doğru bir hareket Trabzonspor açısından. Çünkü Cornelius'un bir yedeği yoktu. Ne Djaniny ne Trezeguet, o uzaktan alakası yok zaten. E, e, Kouassi'den de beklediğinizi bulamadınız. E, bu noktada Umut Bozok Son vuruşları bilen, e, ayak içinde iyi kullanan ve ceza sahasını da karıştırıp oradan bir anda sıyrılıp kendi takım arkadaşlarına yer açabilen bir oyuncu. Bitirici bir oyuncu. Trabzonspor'un ihtiyacı. Nasıl konumlandırırız? Cornelius'un yanında çift forvet kullanabilirsiniz. Bir tık gerisinde kullanabilirsiniz.
Evet.
Mesela Bardi'yi biraz geriye çıkıp veya kanada atıp Umut'u bir adım gerisinde konumlandırırsınız. Bence bu açıdan tabii.
Bir de şimdi mesela Nwakaeme'nin yokluğunda o hücumda skor üreten oyuncu eksikliğini yaşıyor e, Trabzonspor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dediğin gibi Cornelius'la Umut birlikte oynadığı zaman belki o eksiği de giderebilecek bir formasyon da çıkabilir ortaya, değil mi?
Hı hı.
Çünkü o yansıdı sanki.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Burada e, anahtar nokta Abdullah Avcı farklı planlar arıyor. E, nasıl geçen sezon Kerem için konuştuk. At Kerem'e. Trabzon'da da Nwakaeme'ye at topu. İlla bir şey yapar diyorduk. E bu sene onu göremiyoruz. Trezeguet o adam değil. Yani bunu başka özellikleri var evet ama Nwakaeme'nin tam o nokta özelliklerini dolduramıyor. Burada saha içinde farklı taktik, farklı planlamaya geçebilmek açısından Umut Bozok bence doğru adım ki Galatasaray da bayağı bir görüştü. Onların da radarındaki bir oyuncuydu.
Evet.
E, burada çift forvete dönmeniz zaman zaman çok gerekli. Türkiye Kupası ve Süper Lig'de Trabzon bu açıdan çok mantıklı bir transfer yaptı.
Bir transferde Naci Ünlü var. O da hem sol kanatta forma giyebilen hem orta sahada forma giyebilen bir oyuncu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kiralık bir transfer. E, o da Trabzon'a geldi. O oyuncuyla ilgili neler söyleyeceksin? Yine bir yerli transfer.
Hı hı. Şampiyonlar Ligi kura çekiminde e, Ajax'tan Van der Sar vardı, efsane kaleci. O da bu konuda Naci'yi biraz değerlendirdi. E, Naci gerçekten potansiyel olan bir oyuncu ve Trabzonspor'un o kanat rotasyonunda size yerli olmasından dolayı ki burada parantez açalım, Türk pasaportu alması gerekiyor. Öyle de bir problem var yanılmıyorsam, Türk pasaportu yok şu anda. O da halledilecektir. E, bu noktada size büyük katkı verir. Trezeguet'i kullanamadığınızda, Trezeguet'i değiştirmeniz gerektiğinde Naci size bu potansiyeli sağlar.
Sen nasıl yorumluyorsun transferlerini Trabzonspor'un Nevzat?
Ya Trabzonspor'un tabii zaman e, belki tartışılabilir. Şu oyuncu erken gelseydi, şu işte ne bileyim geç geldi vesaire. E, ben genel olarak baktığımda Trabzonspor özellikle Batra transferi bence e, muazzam bir transfer. Yani onu hangi kulüp alsaydı aynı şeyi söyleyecektim. Trabzonspor çok önemli bir transfer yapmış. Yani sadece sergilenen performans değil, aynı zamanda hani karakter olarak da ben, ben bu tarz oyuncuları tutuyorum. Zaten oyuncunun ayağı çok iyi. Ee, çok büyük bir transfer olarak görüyorum. Yani Trabzonspor belki hani işte Kopenhag e, en hazır kadroyla çıksan bile zorlanacağın, yani kestiremeyeceğin bir rakip. Sonuçta bir sistemleri, bir ekolleri var, bir alışkanlıkları, pratikleri var. Bunlar tabii ki bizim açımızdan hep bir handikap. Çünkü biz hep e, bir Eşleşme olduğunda hep oyuncu bazlı bakıyoruz ve ya biz bunlardan iyi izliyoruz. İşte ne bileyim oyuncu değeri, kadro değeri, hep bunlar açısından bir kıyaslamaya gidiyoruz ve kendimizi onlardan daha büyük görüyoruz. Halbuki olay o değil. Mesele daha kaliteli oyunculara sahip, daha yıldız oyunculara sahip olmak, kağıt üzerinde daha e, maddi karşılığı olan isimlere sahip olmak değil. Ya mesela orada takım olabilmek. Şimdi onlar takım. Kopenhag'da belki hani en iyi oyuncusunu da satabilir ama o yerine o sistem devam ediyor. Çark
Kopenhag kimse eleyemezdi Türk takımlarından.
yani
Açık konuşalım. Yani son şampiyon Trabzonspor oynadı ki en iyi takımımızdı geçen sene baktığımızda.
ben
Kopenhag ne Fenerbahçe ne Galatasaray kimse eleyemezdi bu sene.
yani, yani tabii ki bu o konuda ben de çok olumlu düşünmüyorum en azından. Yani sonuçta hani hep baktığımız şey biz iyi oyunculara sahibiz. E, Trabzonspor'un transferlerine baktığımda da ya açıkçası iyi transferler yaptılar ama yine de bir şeyler eksik gibi. Yani örneğin Cornelius,
Bir şeyler eksik. E, eksikler olduğu için olabilir mi sakat oyuncular? Yani aslında Vişça'sı, Hamşik'i
hayır hayır. Cornelius, Cornelius e, odaklı, bağımlı yapıdan biraz daha belki orada daha farklı bir nasıl?
öyle değil bence ama. Cornelius bağımlı bir yapı yok sanki Trabzon.
Ya var yani şu an başka kim var ki?
Ben öyle düşünmüyorum.
Denswil oynamıyor herhalde. İleride oynayan Cornelius. Yani şu an Cornelius e,
Djaniny'si de var.
Djaniny ama biraz daha kenarda. Yani direkt Djaniny hiçbir zaman orada ön tarafta direkt
Yani iyi bir formda bir sa- sa- sakat olmayan bir Bakasetas, bir Hamşik, Abdülkadir.
olsun. Ya orada en uçta en uçta oynayan Cornelius'un daha farklı bir e, profili olsaydı nasıl?
İşte Umut Bozok transferi yapıldı. Umut Bozok transferi yapıldı bu yüzden.
Umut doğru bir transfer ama hani e, tabii ki keşke Cornelius tıkandığı vakit ön tarafta çünkü çare üretemiyorsunuz, çözüm üretemiyorsunuz.